Ulan taşları bağlayıp köpekleri salmışlar resmen. İnsan haklarına aykırı be. Yapılır mı bu Özkan'a ya? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet edeceğim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ne yaptın muhterem?
Bildiğim bütün numaraları, Türk'ün gücünü gösterdim ona. Kızcağız haşat oldu. Dedim biraz dinlensin, sonra tekrar döneceğim. <laughs> Bu kızlar niye bu kadar güzel ya? Hiçbir şey yapamadan çıktım evden. Civcivle beraber pirinç ayıklıyorlar. Siz ne yaptınız?
Ne olsun? Yandık kavrulduk. Kavrulduğumuzda kalmasak bari. Bizim karıyla mantı kesiyordunuz kıza. Ama dur bakalım. Hele bir eve gideyim de.
Cafer abiye Rus kızı vermekle iyi etmedik biz. Çoktan hakkın rahmetine kavuşmuştur adam.
Öyle deme abi. Allah hepimize öyle ölmek nasip etsin.
Amin.
Amin.
Ya gidip Cafer abi bir kontrol edelim. En azından son duasını falan ederiz. Hadi.
Amin.
Cafer amca öldü galiba. Kız son duasını yapıyor.
Allah taksiratını affetsin. Amin.
Ya arkadaşlar, içeri girip bir baksak mı? Belki bir yardımımız dokunur. Ya hacı, sende zemzem suyu vardır, koşup bir getirsene. Ağzına damlatalım, sevaptır.
Dua gibi değil abi. Memnun gibi.
Hadi canım, Cafer amcadan bahsediyoruz. Hayatta inanmam ya.
Dinle abi.
Yarın hatırlattı. Seni denizde kuma sokayım da.
Evet. Sağ ol canım.
Ay canım.
Ulan haksızlık bu ya. Ölmek istiyorum ben ya.
Ha, da, senin daha diyen ağzını al mı yapalım kız?
Ulan helal olsun Cafer amcaya. Biz de erkeğiz diye dolaşıyoruz ha. Yarın görünce şeyini öpeceğim. Elini.
Bu durumda hepimiz evlere gidelim. Yarın kasaba için güzel bir gün olacak anlaşılan.
Ee, bizim jürilik işi ne oldu?
O iyi oldu. Allah Allah. Her önüne geleni jüri yapacaktım ben de. Okumuş, yazmış, kültürlü insan lazım bana. Bazı kıstasları var yani.
Kaç liradan başlıyor bu kıstaslar?
iki yüz elli liradan. O zaman kontenjanımdan yer ayarlayabilirim.
Ben zaten sayın başkanımdan ricada bulunmuştum. Üyeliğe talibim demiştim.
Sen mi jüri olacaksın? Sen ne anlarsın lan güzellikten? Ha? Yürü git lan.